Axsanjer kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fortnite oynuyoruz. Yanımda Apo var.
Evet arkadaşlar, bugün Fortnite oynuyoruz. Win alacağımızdan değil de işte.
Bu sefer win alacağız. Ve bunu rahat bir şekilde söylüyorum. 10. çekişimiz falan. İnşallah bu sefer sıkıntı olmayacak yayında.
PlayStation bizde uğraştırıyor.
Daha demin de dedim bu sefer izliyorsunuz dedim kesin. İzleyemediler maalesef. Ama eminim bunu izleyecekler.
<laughs> Bende de var. Kanka sen silah bulabildin mi?
Apo mavi silah. Evet, daha yeni.
Ben hala bulamadım. Bir tane tabancam var.
Aa, bir bana sıkıyor. Apo gel kurtar beni.
Bekle geleceğim kanka. Tabancayla gelemem ki. Sana sıkanı gördüm, sıkıyorum.
Kanka seri gel. Oo! Apo sen mi aldın, ben aldım. Tek attım kaç.
Sen aldın.
Ve kill bir. Silah var mı?
Yes. Ha? Yusuf silah var da aldım ben. Şunu al iç.
Kanka bana mermi lazım. Apo sıkıyor Apo.
Nerede?
Sal silahı bana sal. Lan tam içeceğim derken canım gitti.
Yusuf medkit al bak.
Oğlum iyi başladık ha, win alacağız. Arkadaşlar win alacağız, inanıyorum.
Ama öbüründe nasıl ikinci olduk ya?
Tabii arkadaşlar bunu hiçbir zaman anlayamıyorum.
Aa, mor balık.
Oğlum ya. Çalışsam o kadar zorlanmam ya. Oralara baktım Apo ben.
O şeylerin üzerine çıkıyor. Aa, C4. Oo, 3 tane var.
Kanka main silahım çıktı. Ne çıktı sence?
Ne?
Main silahım çıktı. Ne çıktı sence?
Main tabanca.
Hı hı. Aynen.
Bazuka.
Tabanca.
Biliyorum oğlum. 75.
Ben de neyse bir internet uyarısı verdi ama Allah kısmet.
10.
Ben şunları bir dağıtayım bak. Buna. Topla. Topla sen bunları kanka.
20.
Topladın. Bandaj alabilirim, yerim var.
22 level oldum lan.
Oldun mu?
Ha.
A, tamam aldık.
Ha, senin hedefin o.
Hı hı.
Arkadaşlar şey kasmaya çalışıyoruz da yeni aklıma geldi.
Kanka pompalı çıktı.
Ya ne yapayım ben tom tom tom.
Alan diyorum.
Aa, alan geliyor oğlum. Hadi neyse arkadaşlar, loot'umuzu yaptık. Buradan kaçıyoruz.
Alan da uzak ha.
Apo kaçmışsın sen zaten. Bak hiç haber de vermiyorum. Ben GG. Oo wo wo wo.
Kanka ikimiz de gittik mi?
Benim can gidiyor.
Bittik mi?
Oğlum buna da ölürsek çok üzülürüm ha.
Bana doğru gelmeye çalışsana.
Niye?
Sen gelmeye çalışsana. Boş yerin var mı?
Bandajım yok lan.
Boş yerin var mı?
Yok. Yok. Aa, var.
Bir tane var mı?
Var.
2 dakika dur. Hemen. Şunu al hemen. Bak gider o cam basıyor hemen. Aldın mı Yusuf, karaya al. Hadi hızlı. Kare yap, balığı al. Koş onu. Şu anda yeme, %50'nin aşağısına düşünce canım.
Fullüyor mü?
Hı hı. Yani %50'ye can veriyor, o yüzden dedim.
Oğlum yetişemeyeceğiz gibi.
Düştü mü? Ye. Ben yiyorum mesela. Koş.
Oha fulledi lan neredeyse.
Yetişmemiz lazım ama. Yetişiriz ya.
Yetişemeyeceğiz gibi.
Yetişiriz kanka, yakın. Kanka o can silahı çok OP ya. Kanka yetiştik de canımız çok az çıkacağız.
Harbi ya o silahtan cidden lazım. Ben nasıl bulmuşum lan onu?
Kanka hani ben bir tane böyle banka gibi bir yere girdim ya. Kanka burada çatışma da var.
Benim canım 40.
Benim de çok düşük.
Bas bas alana gidelim. Daha inemeyecek.
Adam bana sıkıyor.
Aha hayır. Aldım.
Adamı çaldın.
Arkadaşı var, arkadaşı var. Arkadaşı var önünde.
Helal.
4 kilo almış mı?
Kanka şu medkit'e basayım ben. Senin canın kaç?
Kanka benim canım 40.
O zaman al sen bas. Bas şunu.
Dur dur bende var, bende var.
Al.
Buldum bir şeyler.
Tamam bas.
Bazukalarım var lan.
Can bas hemen. Aa bomba attı.
Kim? Kim bomba attı lan?
Öldürdüm.
İyi bas.
Ama adam bizimle biraz oyun oynar gibi.
Gidek oğlum. Oğlum hadi hadi hadi. Az kişi kalmış lan.
Kanka toplam 5 kilo almışsın. Ben 2 sen 3. Kanka o ilerideki büroya girmeden gidelim.
Ha, 3.
Aha alan yine geliyor ya.
Niye diyecektim adam var.
Oraya girmeden gidelim.
Kanka bence bir uğrayak ya.
Kanka alan geliyor zaten.
Oğlum ileride de çatışacağız ki onlarla. Arkalarız hem buradan.
Gel gel.
Ben geçtim alana.
Ben de geldim.
Kanka denize bir bak, adam var mı? Var.
Nerede?
Balık mı adam mı? Balık böyle nefes alabilir mi?
Burada. Alıyor balık.
Oha lan, balık öyle nefes mi alır?
Abi bir sniper yedim.
Oo, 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 nereden?
Bilmem ki.
Yok.
İşaret at. Nerede?
Bura mı? Sen bir daha yedin mi?
Yok. Yok. Oradaki adam değil kanka. Taş.
Kanka dibinde bir şey kımıldama gördün mü?
Kanka sen beni koru. 2 dakika balık tutayım bize.
Kanka balık tut da ben adamı görmeden seni nasıl koruyabilirim?
Gel yanıma gel. Gel gir şunun içine gel. İçine gir.
Evet.
Tamam tutuyorum ben burada.
Tamam sen tut, ben yapacağım. Emin misin sinip yediğini?
Al bas şu balığı kanka, balığı bas. Balığı bas.
Kanka. Nerede balık?
Bak yerde.
Şimdi de bastırayım mı?
Bas bas. Canım da olsun.
Biraz fazladan tut da yedek.
Kanka o yerleri bulabilirsen. Şuraya çık. Hop.
Kanka hadi alana gidelim, çok uzakta.
Bir balık daha tutayım.
Dayı ben hafiften hafiften gidiyorum da nereye gidiyorum? Oğlum o değil de bana zırt pırt rank attırıyor böyle.
Hı hı. Koş hızlı.
Bu alan korumu tam kora. 8 kişi kaldı. Hadi alalım. İyi de başladık bu ele.
Sende balık var mı?
Yo.
Orada bir tane balık bırakmıştım ben.
Kanka sen alırsın diye.
Orada mı kaldı?
Ha galiba.
Neyse tamam dursun, bir şey olmaz.
Oğlum boş ver gel. Lan adam var zannettim, şemsiyeymiş.
Bende bir tane var balık. Kimin canı azalırsa vereyim ona bassın.
Oğlum dur. Adam adam yok lan burada. Her yeri görebiliyorum. Hadi hadi karşı.
Kanka boş yerin varsa şunu alsana.
Ne?
Boş yerin varsa onu alsana.
Sende kaç tane var ki?
Bir tane vardı, onu da sana verdim. Benim internet çok kötü ya.
Sen ne aldın?
Şemsiyeyi aldım.
De iki kişi.
Görüyor musun?
Gördüm.
K'de 55. Ben hafiften hafiften ilerliyorum. Hadi bunları alalım. Bunlar en güçlüleridir kesin.
Ben ilerleyemedim.
Aa ileride daha bak şurada da var. Şurada da var. Ekipler kapışıyor. Aha birini indirdi adamlar. O yukarıdaki çatıdakiler patron oldu onlar.
Kanka bende çok ping olduğu için zor alacağım eminim adamları.
Apo alalım hadi. Adamlara dikkat.
Adamlar nerede?
Bak lootlamaya gidecek. Hemen sıkma. Lootlamaya gidecek. Ya Apo bir sıkma ya.
Adam snipe denedi.
Ya.
Gel şuna. Çık yukarıdan. Gel.
Bekle.
Gel hadi hızlı. Sana zıpla dedim an zıplayacağım. Tamam mı? 1, 2, 3 zıpla.
Tamam.
Korudum. Gel. Korudum. Korudum. Kanka sen niye sıkıyorsun? Kanka şu camdan sıkabilirsin.
Vurdum bir kere.
Hayır. Kapadım. Yanıma gel. Yanıma gel.
Aa bir kere daha vurdum.
Yanıma gel. Şunu al. Şu bas şunu.
Kanka koru koru koru.
Koruyorum.
Silahımı ver lan.
Al kanka oradaydı. Kanka gel yavaştan yavaştan gidelim seninle. Bana deniyor. <laughs> Şu anda alana gitmeye çalışıyorum ben. Hayır.
Oy oy.
Kanka seni kaldırma.
Sen git aga sen git, sıkıntı yok, sen git. Ben ölürüm. Sen git, bana deneyecek o.
Kanka tek başıma yaşayamam ki.
Ben öldüm, sen git. Sen nesin? Kaç saklan, onlara uğraşma, git arkaya doğru git kanka. Arkaya doğru git, onlara uğraşma ölürsün. Onlar da nişancı falan, en güçlüler onlar belli ki. Ne hala balık tutma peşindesin Apo ya.
Kanka can yapacak bir şey yok.
Lan ne yapacak bir şey yok, %100'sün.
Kanka giderse
Ya al bir taneyi, tamam git. 5 kişi kaldı Apo hadi.
mermim de yok ha. Bak taramalı mermime bak.
11'miş. Sağında bak silah vardı. Mermi aynı olabilirdi. Neyse geçti. Bir tane eve gir pus kanka.
Drop düşüyor buraya. Drop düşüyor da oraya hiç gidilmez değil mi? Dur evin içine gireyim, gelirlerse sıkarım kafalarını tabancamla.
Aynen aynen aynen. Kaç? 6, 5 kişi kaldı. 5 kişi kaldı hadi. Arkadaşlar alacağız bu videoyu.
Adam olabilir, ses geliyor.
Geliyor geliyor. Aa geldi. Apo sen de o. Apo aldın. Çok güzel be, çok güzel be. Sakin, 4 kişi kaldı. Biri daha geliyor. Scar al. Ya pompalıyı pompalıyı. Tamam. Yukarıdan deniyor. O keskin nişancı beni öldüren. C4 koy diyecektim de C4 sende yok değil mi? Ölürsen yanına birini falan götürürsün. Aga kaç kişi kaldı? 4. Hafiften hafiften arkadan kaçsana. Sağ alttan insene kanka direkt. İn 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 aşağı in. Aşağı in kanka, git, alan geldi, alan geldi. O başkasıyla çatışıyor.
Adamı gördün mü?
Evet evet evet. Al onu, al onu. Aa bir kişi daha vardı taşın arkasında. Aa biri daha gel sıkıyor. Aldın aldın. Oo aldın birinden. Üçüncü olduk be.
Efsa Kanka main silahımla nasıldım ama?
Ya Apo niye basıyorsun ki kanka ya? Her neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Üçüncü olduk. Daha çok gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.